Birazdan görüntülerini izleyeceğiz ama Fatma Baran ne zaman gelmiş, neyi varmış?
Hocam Fatma Baran on altı Temmuz'da gelmiş. Egzama ve sedef rahatsızlığı vardı. Vücudunda kaşıntıları oluyordu, yanmalar oluyordu. Bitkileri kullandı. Ee, siz neler söylemek istersiniz?
İşte sayın izleyiciler, Tuğçe bütün bu röportajları sağ olsun yapıyor. Ama bu insanlarla özellikle Hüseyin Bey, Zuhal Hanım, Kemal Bey görüşüyor. Ben bir şey derim ama önce Hüseyin Bey dinleyelim.
Evet, Fatma Hanım e, bizle görüşmelerini gerçekleştirdi. E, sıkıntıları büyüktü. Çünkü e, cilt problemleri olduğu gibi bu yoğun da bir stresi vardı Fatma Hanım'ın. E, bunlar nasıl geçecek, ne olacak derken birazcık da umutsuzdu. E tabii biz e, kendisine e, güzel e, moral motivasyon verici önce konuşmalarını yaptıktan sonra uygun formülleri ve gıdaları tavsiye ettik. Sizin tarafınızdan önerilmiş tabii ki gıdaları. E, Fatma Hanım da bunları kullandı ve şimdi bize teşekkürlerini zaten sağ olsun Tuğçe Hanım onunla e, röportaj yaptı. Zaten izliyor izleyicilerimiz.
Birazdan mutfağa geçelim. Fatma Baran ne kullandı sedef için? Bunu izleyicilerimizle paylaşalım. Fakat önce ben sedef konusunda üç mevzunun önemli olduğunu biliyorum. Bir, sinir ve stres. Yani tüm sedef hastaları maalesef streslidirler. Hele de stresin daha yoğun olduğu dönemlerde ciltteki o lezyonlar, o sıkıntılar, sedef adı verilen kabuklanmalar, renk değişiklikleri artar. O yüzden mutlaka stres önleyici bir melisa, bir oğul otu çok iyi gelir. Birazdan mutfakta bir oğul otu demleyelim. Melisa demleyelim. İkinci nokta, mutlaka bir karaciğer temizliği şart.
Evet.
Bu amaçla da en sevdiğim bitki benim enginar. İster enginar suyu, suyu da nasıl hazırlanır onu da Zuhal Hanım biraz sonra anlatır. Bir enginar karaciğeri rahatlatır, şahtere rahatlatır, deve dikeni tohumu rahatlatır. Bunları biz programımızda daha iyi işleyeceğiz. Üçüncü nokta da cildin temizliği rahatlatılmasıdır. Bir ardıç katranlı sabunla birçok mesele çözülebilir ya da kremle. Az sonra bütün bunları bulacaksınız. Önce Fatma Baran'ı izliyoruz.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Fatma Baran, Artvin'den geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Egzamayla sedef, yani ikisi bir. Ve on iki yıldan beri böyle bir rahatsızlığım vardı.
Peki ne gibi şikayetleriniz oluyor sedef ve egzamaya bağlı?
Ee, kaşıntı, böyle deride kızarma, deri kabuklanma, böyle altı kanlanıyor, böyle sulanıyor. O şekilde.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Hayır, öyle bir tedavi görmedim. Sadece verilen ilaçları kullandım. Onun haricinde bir şey yok yani.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Bir buçuk yıl, yani iki seneye yakın olacak.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Yani egzama seti, sedef seti, bunları kullandım.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Eskisine karşı biraz daha azalma oldu. Kaşıntılarım azaldı. Yani bu kadar yani.
Vücudunuzdaki yaralarda azalmalar oldu mu?
Evet. Eskisine karşı oldu.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Kendisine teşekkür ediyorum. Onu tanıdığım için çok mutluyum.
Doktor Ömer Coşkun'la İyi Yaşam programı tüm hızıyla devam ediyor sayın seyirciler. Evet, mutfağımızdayız ve Zuhal Hanım'ı yalnız bırakmadım. Ben de hemen yanına geldim. Bakalım Zuhal Hanım bugün bize neler anlatacak, neler var. Hemen Zuhal Hanım'la beraberiz. Evet Zuhal Hanım, bugün yine Doktor Ömer Coşkun'la Sağlıklı Yaşam programında mutfakta bakalım bize ne tarz bilgiler, sağlık adına, beslenme adına neler neler vereceksiniz hep birlikte izleyicilerimizle paylaşacağız.
Evet. Şimdi Doktor Ömer Coşkun stüdyomuzda zaten sedefle ilgili konuşuyordu ve sedefe ait, e, sedef rahatsızlığına ait fayda gören pek çok hastası vardı kendisinin. Sedefle ilgili neler yapıyoruz? Kendisi anlattı ama biz de burada uygulamalı olarak ekran başındaki izleyicilere bahsetmek istiyoruz. Sağ olun, siz de kırmadınız, hemen koştunuz geldiniz.
Evet.
E, sedef rahatsızlığı biliyoruz ki daha çok strese bağlı olarak e, gelişen bir rahatsızlık. Stres ne kadar çok olursa ciltteki lezyonlar o kadar artmaktadır. Tabii hem stres hem karaciğerin fazlaca çalışması, karaciğerin yorulması. E, bu durumda ne yapmak gerekiyor? Doktor Ömer Coşkun'un özel e, burada formülleriyle, burada bitkilerle ilgili tavsiyelerinde karaciğerin rahatlatılması ve stresin azaltılması söz konusu. Biz de bunun için e, hemen buraya bitkilerimizi getirdik Hüseyin Bey. Hem e, Melisa'dan bahsedeceğiz, enginardan bahsedeceğiz. Çünkü biliyoruz ki enginar e, karaciğeri rahatlatmak için çok çok önemli bir bitkidir. Çok güzel bir gıdadır değil mi Hüseyin Bey?
Hemen bitkiyi gösterelim mi Zuhal Hanım?
Lütfen.
Hemen şöyle izleyicilerimize gösterelim. Bakın enginar bitkisini sayın seyirciler.
Evet.
Ee, gerçekten çok güzel, yoğun bir e, içeriği var. Zaten kokusunu da alıyoruz böyle buram buram.
Evet.
E, enginarın e, cilt problemlerinde e, çok iyi görüldüğünü zaten doktor bey hep programlarında söylüyor.
Programlarında belirtiyor. Kendisi e, zaten hastalarını da aynı şekilde e, aydınlatıyor, bilgiler veriyor.
Evet.
Çünkü e, ciltle ilgili sıkıntılarda, sedef gibi rahatsızlıklarda, egzama gibi rahatsızlıklarda, tüm cilt problemlerinde hem e, karaciğerin rahatlaması, özellikle özellikle stresin azaltılması gerekiyor. Stres katsayımız ne kadar yüksek olursa e, bir o kadar da tabii ki sedefimizde e, sıkıntılı durumlar, lezyonların çoğalması, kabuklanması gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Bu durumda ne yapacağız? Melisa, oğul otu e, özellikle tavsiye etmektedir. Lütfen Hüseyin Bey bir de e, Melisa'dan e, bahsedelim.
Hemen. Melisa'yı aslında bütün izleyicilerimiz biliyor. Gerçekten çok güzel bir bitki.
Evet.
Stresin atılmasında, vücudun rahatlatılmasında rahatlatıcı bir bitki olduğu için Melisa'yı ben şöyle göstermek istiyorum. Bunları ne ölçüde nasıl kullanacağız onları hemen zaten size soracağız ama gerçekten Melisa ve enginar mutlaka bu stres, karaciğerimizdeki o problemlerin giderilmesinde kullanılması gereken gıdalar diye buradan söyleyebiliriz.
Tabii ki. Tabii ki gıdalardır. Bunun yanında enginar dedik biz, hani karaciğerimizi rahatlatmak için önemli bir bitkidir. Bunun tabii ki e, özütlerinden elde edilen suyu da var.
Evet, distilasyon yöntemiyle elde edilmiş e, suyu mevcut burada gördüğünüz gibi.
Evet. Hı hı.
Enginar suyu sayın seyirciler. Onu da belirtelim hemen.
Evet, enginar suyu da çok rahatlıkla kullanılabilir. Çayı demlenmek suretiyle kullanılabilir. Suyu da hazır bir şekilde e, tüketilebilir.
Tüketilebilir.
Bunu nasıl kullanacağız? Ne ölçüde kullanacağız? Hemen ben göstermek istiyorum Hüseyin Bey, ekran başındaki izleyicilere.
Evet. Evet, karaciğerinizi yenilenmesinde gerçekten harika bir formül enginar suyu.
E,
Gördüğünüz gibi su formatında bir çay bardağını şöyle hemen yarısını olacak şekilde enginar suyunu gördüğünüz gibi Zuhal Hanım gösterdi.
evet.
Bunu ne ölçüde içeceğim günde?
Tabii bunu e, sabah akşam ya kendi kapağıyla bir e, tat, bir yemek kaşığı kadar veya e, iki yemek kaşığı kadar e, ya da böyle yarım çay e, yarım çay bardağı kadar kullanılabilir.
Hı hı. Evet. Evet.
E, bunun hani azı çoğu, işte bu kadar aldım, işte biraz fazla kullandım, bir sıkıntı olur mu diye bir korku olmasın. Gönül rahatlığıyla içebilirler.
Hiçbir sıkıntı yok.
Çünkü bunlar gıda, herhangi bir yan etkisi yok. E, az sonra zaten çayı da demleyeceğiz. Hem melisa çayını demleyeceğiz, hem de enginar çayını demleyeceğiz.
Hem enginar çayını.
Suyunu da dilerseniz size vereyim ben.
Evet, ben hemen e, bir rahatlamak için gördüğünüz gibi enginar suyunu ben su formatında olarak çok iyi e, olduğuna inanıyorum.
Şöyle bir hemen için suyunu.
Çünkü distilasyon yöntemiyle hazırlanıyor dedik.
Çok daha güzel.
E, bitki özütlerini yoğun hissedebileceğiz. E, ben dilerseniz enginar suyunu buradan tadına bakacağım.
Evet, Hüseyin Bey şu anda karaciğerindeki e, sorunları ortadan kaldırmaya yardımcı enginardan faydalandı. Enginar suyunu tüketti. E, tabii karaciğerimize herhangi bir sıkıntı olmasına gerek yok bunu kullanmak için.
E, vücudumuzda kaşıntılar olabilir, e, deri üzerinde lezyonlar olabilir, sedef olabilir, ciltte lezyonlar olabilir. Pek çok cilt problemlerinde enginar suyundan faydalanabiliriz. Tabii enginar suyu, enginar çayı olabilir. Olmazsa olmazımız ardıç katranıdır. Ardıç katranı da sedefte oldukça etkilidir efendim. E, ardıç katranını Hüseyin Bey gösteriyor sabun haliyle.
Ben şöyle göstermek istiyorum.
E, bunu tabii ki e, sedef olan bölgeleri yıkam, yıkayarak e, çok da güzel aslında kokusu bana göre çok güzel. Belki biraz ağır da geliyor olabilir. Ee, şöyle hemen ben izleyicilerimiz daha rahat görsünler istiyoruz.
Şöyle gösterelim izleyicilerimize. Evet.
Ardıç katranı sabunu sedefte kullanabilirsiniz sevgili izleyiciler. Ee, sedefle ilgili bu cildinizde oluşan o lezyonları yıkayabilirsiniz. Çok da güzeldir.
Aslında gerçekten çok güzel bir e, uygulama yöntemi. Hem içten e, tedaviyle ve dıştan uygulanan yöntemle e, sabunu Zuhal Hanım'ın söyle, söylediği gibi e, sorunlu olan bölgemize, lezyon olan bölgeye yıkayarak
Tabii ki. Böyle yıka, yıkayarak tabii ki hem de içeriden melisa çayıyla stresimizi azaltacağız. Ee, enginarla da karaciğerimizi rahatlatacağız. Ondan sonra da zaten
bunu nasıl, nasıl yapmalılar mesela Zuhal Hanım? Günde kaç kere uygulanması gerek?
günde iki kere uygulanabilir.
İki kere. Hı hı.
Yani herhangi bir sıkıntı temi, tabii ki temizlenmiş bölge e, yıkayabilirler.
Temizlenmiş tabii ki bölgeye.
Sabunla zaten lezyon olan bölgelere çok da güzel olacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Birazdan çayımızı da demleyelim. E, izleyicilerimize onları da gösterelim.
Doktor Ömer Coşkun'la İyi Yaşam programı tüm hızıyla devam ediyor. Evet, şimdi enginar çayı ve melisa çayı nasıl demleniyor Zuhal Hanım bize anlatacak.
Evet, enginar çayını bahsettik zaten Hüseyin Bey. Karaciğerimizi rahatlatmak için bu çayımızı nasıl demleyeceğiz? Sizden biraz yardım isteyebilirim ben burada.
Evet, enginarı hemen alalım.
Ee, evet, enginar bitkisini bir tatlı kaşığı kadar alıyoruz ve demleme aparatının içine bırakıyoruz. Üzerine sıcak suyumuzu getirelim.
Bir su bardağı.
Bir su bardağı kadar döktükten sonra
Birazcık bekleteceğiz.
biraz bekleteceğiz. Evet.
Evet.
Bitki tamamen bitki özleri e, içerisinde kendini gösteriyor ve hemen rengi dikkat ederseniz farklılaşmaya başladı değil mi Hüseyin Bey?
Kendini iyice salsın. Çünkü niye? Bitkiler kendi mevsiminde toplanmış, kendi doğal ortamında yetişmiş olduğu için.
Evet.
Çünkü hepsi bunların birer gıda, gönül rahatlığıyla kullanılabilir.
Kullanılabilir. Yani evlerimizde yaptığımız herhangi e, çaylar gibi bunlar da gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Ben böyle e, biraz demlenmesini bekleyeceğim. Bir on dakika kadar demlendikten sonra e, bardağımıza koyarak içeceğiz. Evet sevgili izleyiciler, çayımız demlendi. Ben hemen çayımızı bardağımıza dolduracağım ve Hüseyin Bey'e ikram edeceğim. Hüseyin Bey de karaciğerini rahatlatmak için çayımızı içecek.
Evet.
Buyurun Hüseyin Bey.
Gerçekten şöyle baktığımız zaman bitkinin özütünün ne kadar suyuyla beraber temas ettiğini görüyoruz.
Bir de güzel bir aroması var, bir kokusu var değil mi?
Evet, harika bir içlerine ben boru tarçın da katabilirler ya da karanfil atabilirler.
Evet.
Tatlandırmak için hem de bağışıklık sistemini güçlendirmek için diyerek ben daha fazla söz uzatmadan çayımızı yudumluyorum.
Hı hı. Evet sevgili izleyiciler, Hüseyin Bey çayımızı yudumlarken biz tekrar stüdyoya dönüyoruz.
Şu anda da eklemlere özgürlük, iyi yaşamın olmazsa olmazlarından biri. Merdivenleri ya ikişer ikişer olmasa da onu ancak siz çıkabilirsiniz Hüseyin Bey. Ben birer birer çıkmayı tercih ederim. Evet Tuğçe, kim geldi?
Halil Doğan geldi hocam. E, merdiven çıkmada zorluk çekiyormuş kendisi. E, bitkilerle şu an durumunu birazdan izleyeceğiz zaten.
Evet Hüseyin Bey, merdiven çıkmak için ne lazım?
E, merdiven çıkamıyordu Halil Bey. Gerçekten biz de e, bize de anlattı, sıkıntılarını dinledik. E, niye çıkamadığını sorguladık. Çünkü öncelikle bir kilo problemi vardı.
Ya sorguluyor musun Hüseyin Bey, sen ne oluyor ya, burası ne yani?
Kilo. E, çünkü en uygun gıdaları...
Kilo dediniz bak.
Evet.
Ben sözünüzü kesiyorum, özür diliyorum.
Evet hocam.
Fazla kilolar hakikaten merdiven çıkarken aşırı zorlar.
Evet.
Çünkü diz eklemine binen yük vücudun altı katıdır. Yani ayağını uzatıyorsun. Birazdan V T R'mizde izleyeceğiz. Ayağını uzatıyorsun. Eğer vücudunda on kilo fazlalık varsa ayrı dert, yirmi kilo fazlalık varsa ayrı dert, hele otuz kilo ve üzeri ise. Yani buna hani vücut kitle indeksiyle ölçüm yapılabiliyor.
Evet.
Ben şöyle kendime göre basit formülleştirdim. Bir erkek için söylüyorum. Boyum bir yetmiş sekiz, kilom yetmiş altı. İdeal kilom yetmiş sekiz. Yani boyumun son iki rakamı. Ben bir zamanlar yüz on kiloydum. Lütfen ekranlara getirelim. Bir zamanlar neydik? Bitkilerle ne olduk? İzliyoruz.